Merhaba, ben Coin Fatih. Bugün sizlerle sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan ne olduğundan bahsedeceğiz. Ardından da aralarındaki farklardan bahsedeceğiz. Aralarındaki farklara geçmeden önce sıcak cüzdan ve soğuk cüzdanın ne olduğunu bir anlayalım. Sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan kripto para birimlerini saklamak için kullanılan iki farklı cüzdan türüdür. Sıcak cüzdanlar internet bağlantısı olan ve çevrim içi çalışan cüzdanlardır. Bu cüzdanlar kullanıcıların kripto paralarına hızlı ve kolay erişim sağlamasına olanak tanır ve genellikle mobil uygulamalar, masaüstü yazılımlar veya web tabanlı hizmetler şekillerinde bulunur. Ancak internet bağlantısı nedeniyle güvenlik riskleri daha yüksektir. Öte yandan soğuk cüzdanlar internetten bağımsız çalışan ve çevrim dışı olarak saklanan cüzdanlardır. Bu tür cüzdanlar kripto paraların çevrim içi saldırılara karşı daha iyi korunmasını sağlar. Genellikle donanım cüzdanları veya kağıt cüzdanlar şeklinde bulunur. Bu nedenle kullanımı biraz daha zahmetli olabilir. Çünkü işlem yapmak için cüzdanın çevrim dışı ortamdan çevrim içi ortama taşınması gerekebilir. Sıcak cüzdanlar kullanım kolaylığı sunarken soğuk cüzdanlar daha yüksek güvenlilik sağlar. Bu nedenle kişisel ihtiyaçlara ve güvenlik gereksinimlerine göre seçim yapmak önemlidir. Şimdi bu iki cüzdan arasındaki farklara geçebiliriz. Sıcak cüzdanlar ve soğuk cüzdanlar arasındaki farklar kripto para birimlerinin güvenliği, erişim hızı, kullanım kolaylığı ve maliyet açısından belirginleşir. Sıcak cüzdanlar internet bağlantısına sahip olduğundan çevrim içi ortamda çalışırlar ve bu nedenle siber saldırılara, kötü amaçlı yazılımlara ve diğer dijital tehditlere karşı daha savunmasızlardır. İnternete bağlı olmaları kripto paralara hızlı ve anında erişim sağlama avantajı getirirken güvenlik risklerini de beraberinde getirir. Çevrimiçi ortamda işlemler genellikle daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Bu da kullanıcıların ihtiyaç duyduklarında kolayca işlem yapabilmelerine olanak tanır. Soğuk cüzdanlar ise internetten bağımsız olarak çalışır. Yani çevrim dışı ortamlarda saklanır. Bu onları çevrim dışı saldırılara karşı korur ve bu nedenle daha yüksek bir güvenlik seviyesi sunar. Çevrim dışılıkları nedeniyle soğuk cüzdanlarda saklanan kripto paralara erişim genellikle daha zaman alıcı ve karmaşıktır. İşlem yapmak için cüzdanın çevrim dışı ortamdan çevrim içi ortama taşınması gerekebilir. Bu da kullanım sürecini daha zahmetli hale getirebilir. Ancak uzun vadeli saklama ve güvenlik için bu tür cüzdanlar daha uygundur. Kullanım kolaylığı açısından sıcak cüzdanlar daha çok tercih ediliyor. Bunun sebebi ise genellikle mobil uygulamalar, masaüstü yazılımları veya web tabanlı hizmetler şekilde sunulması. Bu da onlara günlük işlemler için oldukça pratik bir hale getiriyor. Kullanıcılar kripto paralarına kolayca erişebilir ve hızlı bir şekilde işlem yapabilirler. Soğuk cüzdanlarda ise genellikle daha karmaşık bir kullanıcı deneyimi sunar. Donanım cüzdanları gibi fiziksel cihazlar veya kağıt cüzdanlar gibi manuel seçenekler içerebilir.
Bu kullanıcıların teknik bilgiye sahip olması ve dikkatli olmasını gerektirebilir. Yedekleme ve kurtarma süreçleri de bu iki cüzdan türü arasında fark gösterir. Sıcak cüzdanlar genelde bulut tabanlı yedekleme çözümleri sunabilir. Bu da kullanıcıların verilerini daha kolay yedeklemelerine ve kurtarmalarına olanak tanır. Soğuk cüzdanlarda ise yedekleme genellikle fiziksel bir şekilde yapılır. Örneğin donanım cüzdanlarının kurtarma anahtarları kağıt üzerinde saklanır. Bu durumda soğuk cüzdanların güvenliğini arttırırken aynı zamanda yedekleme ve kurtarma işlemlerini daha dikkatli bir şekilde yürütmeyi gerektirir. Maliyet açısından sıcak cüzdanlar çoğunlukla ücretsiz veya düşük maliyetli olabilir. Çünkü birçok hizmet sağlayıcısı bu cüzdanları ücretsiz olarak sunar. Öte yandan soğuk cüzdanlar, özellikle donanım cüzdanları, genellikle bir ücret karşılığında satılır ve bu maliyet daha yüksek güvenlik seviyesiyle ilişkilidir. Bu farklar kullanıcıların kripto para saklama ihtiyaçlarına ve güvenlik gereksinimlerine göre uygun cüzdan seçmelerine yardımcı olur. Şimdi sizlere hem soğuk cüzdan örneği göstereceğim hem de bir tane sıcak cüzdan örneği göstereceğim. Bu bir soğuk cüzdan örneği ve 100 dolardan satışta, premium seçeneğiyle beraber 150 dolardan satışta. Bunu telefonunuza, Android iOS'unuza indirebiliyorsunuz. Burada free bir şekilde download yapabiliyorsunuz ancak hesap için yine bir para ödemeniz gerekli. Sıcak cüzdan için ise Trust Wallet'a geliyorum. Trust Wallet'ta hem bilgisayar için hem de mobil için uygulamalar var. Ben sitede biraz gezdim ve henüz bir ücret görmedim. Belki bir ücreti vardır ancak bu soğuk cüzdandan çok daha ucuz bir ücret oluyor genelde. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.